Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yengeç burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili yengeçler. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Göstermek istiyorum da işte ışık yansımalarını bir türlü çözüm bulamadım dostlarım. Evet sevgili yengeçler. Yüreğini kim üzdü senin böyle? Hı? Kim sana bir şey söyledi? Yüreğin üzülmüş, böyle bir yüreğin kabarmış, bir yürek kabarıklığın olmuş. Neye üzülmedim ki diyorsun belki şu anda, kim bilir. Böyle bir yüreğini kabartmışlar, bir üzülmüşsün ama inşallah onu geride arkada bırak. O üzüldüğün e, olay, üzüldüğün yıllar, üzüldüğün zamanlar geride kalsın inşallah. O yürek kabarıklığında gelmiş geçmiş olsun. Evet, burada bir insanın üstüne çok eğilen birisi var. Yani burada bana bu şunu gösterir. Yani bir kişiyi çok düşünüyorsunuz, onun için çok üzülüyorsunuz, ona çok emek veriyorsunuz gibi böyle üstüne titriyorsunuz adeta. Hani böyle gözümün bebeği der gibisiniz. Yani burada ama o insan da size karşı elini uzatmış. Yani burada bir yan yatmış daha önce ama şu anda böyle size karşı böyle bir el uzatacak. Yani senin bu onun üstüne titrediğin e, zamanın demek ki emeklerini alacaksın diyebilirim. Evet, burada da şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın bir at ama hani derler ya önceden böyle boynuzlu atlar vardı, şans atları. Sanki böyle bir konuda şanslı olacaksınız, bir harekete geçme zamanınız olacak. Hani böyle bir şans elde edeceksiniz. Ee, yani düşlerinizi, hayallerinizi, yani yaşamınızdaki değişikliği böyle gerçekleştirecek bir zaman dilimi gibi böyle büyük bir şans elde edeceksiniz. Ya da böyle bir aklınızda iş, proje ya da bir aşkla ilgili bir şey varsa böyle e, yani bolluk, refahlık, bereket senden yana dönüyor artık. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet e, dostlarım, bakın burada böyle bir şamdan duruyor. Üçlü şamdan duruyor ama üstünde bir tane mum yanıyor. Bu senin bir niyetinin olacağını söyler. Yani üçlü şamdan aslında üç niyetin varmış ama sanki böyle biri en önde oluyor. Bu niyetin gerçekleşiyor. Yani bu senin inşallah maddi anlamdadır, manevi anlamdadır, çocuklarınla ilgilidir, çocuğunla ilgilidir, eşinle ilgilidir. Böyle bir e, Güzel olay olacak. Yani böyle mum, şamdanlar güzel bir olay olacak. Hakkında hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, burada bir yedi rakam duruyor. Bu bana yedili bir vakitte e, böyle e, bir başvurduğunuz bir şey ya da yedili bir vakitte bir harekete geçme zamanı ya da yedili bir vakitte yaptığın bir şeyin sonucunu alma gibi söyler. Yani buradaki haberi söyler, mesajı söyler, gelecek güzel olayları söyler ya da ektiğin yedi, yedili bir dönemde ektiğin bir tohumun bereketini alacağını söyler. Sanki öyle bir döngüye girmişsin gibi. Evet, burada bakın uzun boylu bir erkek var arkadaşlar ama böyle elinde bir kılıç var. Sanki bir şeylere karşı bir zafer kazanacak. Evet, ben kazandım, ben başardım. Yani bu senin hayattaki sınavındır, evliliğindir, e, bilemiyorum yaşadığın olaylardır. Ama böyle elindeki kılıcı kaldırmışsın, bir zafere ulaşıyorsun. Yani e, çok istediğin bir şeyi belki elde edeceksin. Yani bu senin amacına giden yoldaki başarın olabilir. Yani bu eğitim hayatın olabilir, aşk hayatın olabilir, evliliğin olabilir. Yani bu belki yani ataman olabilir, çok çalışmışsındır, çok emek vermişsindir, bir türlü bunun karşılığını alamamışsındır, maddiyatın olabilir. Evet, ben kazandım ve ben başardım diyeceksin. Evet, burada karşılıklı iki gül duruyor arkadaşlar. Karşılıklı iki gül durduğu zaman ben yeni bir hayat, yeni bir aşk, yeni bir yaşam, bir bitişin başlangıcı, o güllerin tekrar bir araya geleceğini, o aşkın tekrar alevleneceğini söyleyebilirim. Yani buradaki karşılıklı iki gül duruyor ama yanında iki insan yok. Onun için diyorum hani bitmiş bir olay başlayabilir ya da hiç kalbiniz boşsa, hiçbir aşk yoksa kalbiniz de olabilir. Yani o iki gülün yan yana gelmesi sizin aşk hayatınızda güzel şeyler olacağını söyler. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, burada da böyle hanenizin üstünde yağmur var arkadaşlar. Böyle yağmur yağıyor hanenin üstüne. Bu berekettir. Maddiyatla ilgili belki icralık oldun, belki ödeyemedin bir borcun oldu, belki sıkıntıdasın, belki aldığın borcu ödeyemiyorsun, bilemiyorum. Ya da verdiğin bir şeyleri geri alacaksındır. Yani bu maddiyatla ilgili böyle bir bereket yağmuru. Bu yağmur senin hanene bir bereket olarak gelecek. İnşallah maddi anlamda böyle rahatlayacağın, bereket yağmurlarının yağacağı bir dönem olsun. Evet dostlarım, bakın burada bir erkek çocuğu duruyor arkadaşlar. Böyle başında da bir şapka var. Bir erkek çocuğu duruyor. Erkek çocuğu da böyle e, nasıl söyleyeyim size, güzel haberdir. Olumlu haberdir. Yani gelecek bir haberin serin serin gelmesidir. Ya da bir erkek çocuğuyla ilgili yaşadığın bir sıkıntı varsa bu sıkıntının biteceğini söyleyebilir. Ya da bir erkek çocuğun vardır, evlendirmek istiyorsundur. Ee, yani onun da hayatında birileri olsun istiyorsundur. Ne bileyim işte okuttum, büyüttüm, evlendirmek istiyorum ya da okuluna göndermek istiyorum. Yani böyle onun başarılarıyla övüneceğin Bir e, zaman dilimi de olur. Bir de erkek çocuğu, çocuk isteyen biri varsa, hamilelik isteyen, böyle bir bebek müjdesi de alabilir sevgili arkadaşlarım. Yani bebekle ilgili olacak e, güzel haberler de olabilir erkek çocuğu gördüğüm zaman. Evet dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şurada bakın. Bakın görüyor musunuz sevgili dostlarım? Kanatlı bir melek. Sanki böyle kanatlı bir melek sizi böyle bir korumaya kollamaya almış. Burada da saçları belirgin bir erkek var sevgili arkadaşlarım. Ama bir kadının arkasından bakıyor. Bu kadın ona sanki arkasını dönmüş. Ama o kadınla ilgili bakın başında bir kuş var. Bir haberi gelecek. Yani bu arkasını dönmüş bir kadınla ilgili bir haber alacak bir insan var. Ya bunu tam tersine çevirelim. Bu öndeki erkek olabilir, arkadaki kadın olabilir ama bu erkek ve kadının birbiriyle iletişime geçecek. Yani burada bir haber, bir iletişim olacak. Bir de böyle güzel bir meleğin var. Sanki böyle bir melek seni koruyor. Yani olmaz işlerini olacak edecek. Yani böyle belki ettiğin dualarla bu olabilir sevgili dostlarım. Sanki seni böyle koruyup kollayan, gözeten birileri var. Evet, elinde burada bir de bir çapa var. Bir e, çapa böyle sanki önünde böyle bir toprak var. Bir çapa, bir şeyin çabaladığınız bir şeyin, bilmiyorum. Almak istediğin evdir, arabadır, kurmak istediğin yaşamdır, evliliktir, çocuklarınla ilgili bir şeydir ama burada bir şeyi çap, e, çapalamak, yani bir şeyi o kadar çok uğraşmışsın, emek vermişsin ki işte bunu elde edeceğin. Yani toprak üstünde ben bu çapayı elinde gördüğüm zaman sen istediğin bir şeyi elde edeceksin. Bunu söyleyebilirim. Yani emeklerinin karşılığını, yani sanki bir yere bir tohum ekmişsin. Evet, vakti zamanı geldi. Artık bak bu yeşeriyor, büyüyor. Bunun nimetlerinden faydalanacaksın denilen bir zaman sanki sevgili arkadaşlarım. Burada da bir merdiven var. Böyle bir merdiven, bir yokuşu çıkacaksın, bir ferahlayacaksın. Bir de üstte para duruyor. Böyle küçük ama çok büyük değil. Şöyle sanki böyle bir parayı bekliyorsun. Bu paranın yatmasını, gelmesini, nasıl olacağını bekliyorsun. Parayla ilgili güzel bir haber alacaksın. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.